Baba! Ne olur kapıyı açar mısın?
Ahuları doğru otogara götür. Biletlerini de al, otobüse bindir öyle gel.
Baş üstüne.
Uzaktan da namuslu insanlar sanırdık. Yazık be yazık. Evliya oğluymuş. Soyadınızdan utanın. Tüh!
Gider ayak canımı sıkma Neriman, yettin artık aa.
Kızımı bozuk para gibi harcadınız. Dünya malı dünyada kalır yenge. Mezara mı götüreceksiniz?
Sana insanlık ettik. Deve yüküyle mal mülk teklif ettik, kabul etmedin. Onu da isterim, bunu da isterim, gözün doymadı.
İki alemde de elim yakanızda olacak. Bak yemin ediyorum hakkımı helal etmiyorum.
Üstüme iyilik sağlık.
Kabir azapları çekin inşallah.